Kocaman bir alkış rica ediyorum. Alkışlar yeni çifte mutluluk diliyorsun. Evet. Evet, çiftimizi aldık. Mutluluklar diliyoruz. Evet, çiftimizi dansımıza davet ediyorum. Buyursunlar.
Sen Tanrı'dan hediyesin. Baharlısın, şenliklisin. Bazen eser savurur, bazen yanar kavurur. Bir için su çok kadehsin. Sen gülünce bizim için hep gülümse için için. Hayata renk verenlerden, bizi güzel sevenlerden, bizim için önemlisin. Gözlerinde kaybolmuşum, zaman durmuş mest olmuşum. Zaten başım dönüyor, seni fazla kaçırmışım, dudağından çok içmişim. Gözlerinde kaybolmuşum, zaman durmuş mest olmuşum. Zaten başım dönüyor, seni fazla kaçırmışım, dudağından çok içmişim. Tencere kapak misaliyiz bu hayatta. Sen başla ben tamamlarım, ardına bakma. Aşk şehrine geldik artık biz bu durakta. Yalnız bırakma ne olursun. Parti sen gülünce başlasın. Lay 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 la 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 lay. La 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 lay. La lay lay. Lay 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 la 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 lay. La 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 lay. La lay lay. Parti sen gülünce başlasın. Sen canımdan içerisin. Can yoldaşım, kaderimsin. Sen en güzel haberimsin. Sana düşkünüm bilirsin. Her şey yalan, sen gerçeksin. Tanışmışız, karışıp Kaynaşmışız. Elmanın iki yarısıyız. Davet etmişim kalbime, en güzel kalp ağrısıyız. Gözlerinde kaybolmuşum. Zaman ben başım dönüyor. Seni fazla kaçırmışım. Dudağından çok içmişim. Tencere kapak misaliyiz bu hayatta. Sen başla ben tamamlarım, ardına bakmam. La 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 lay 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 la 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 lay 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 la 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 la.
Kocaman bir alkış rica ediyorum efendim çiftimize. Çok mersi, çok teşekkürler. Demek üzere. Efendim Samiye Hanım'ı alkışlarımızla yanımıza davet ediyoruz. Buyursunlar efendim. Ali Bey, mutluluklar dileriz kardeşim. Ali Bey'le bayağı çalıştık. Evet. İki hattimize geçiyoruz efendim.
Sayın misafirler, Birinci ve Erkün ailelerinin nikah cemiyetleri için toplanmış bulunuyoruz. Her iki aile adına da hoş geldiniz demek istiyorum. Ve nikahımıza geçmek üzere çiftimizi, şahitlerimizi sizlere duyurmak istiyorum. Gelin hanım, adınız soyadınız.
Esra Didem Erkün.
Damat bey, adınız soyadınız.
Ali Birinci.
Şahitlerimizi de tanıyalım lütfen.
Hatice Yolaçar.
Yusuf Yıldız.
Teşekkürler. Esra Didem hanımefendi ile Ali Beyefendi evvelce aldıkları evlenme kararlarını evlendirme memurluğumuza müracaat ederek bildirdiler. Bizler de gerekli incelemeyi yaptık. Kanunen evlenmelerine mani herhangi bir durumları olmadığını tespit ettik. Şimdi nikahlarını gerçekleştirmek üzere şahitlerimiz ve siz sayın misafirlerimizin huzurunda bir kez de sözlü beyanlarını almak istiyorum. Ahmet Şefik kızı Esra Didem Erkün, Cevatoğlu Ali Birinci'yi hiçbir baskı ve etki altında kalmadan tamamen hür iradenizle, severek isteyerek eş olarak kabul ediyor musun?
Evet.
Cevatoğlu Ali Birinci, Ahmet Şefik kızı Esra Didem Erkün'ü hiçbir baskı ve etki altında kalmadan, tamamen hür iradenizle, severek isteyerek eş olarak kabul ediyor musun?
Evet.
Şahitlerimiz Sayın Hatice Yolaçar, Sayın Yusuf Yıldız. Çiftimizin beyanlarını duydunuz. Sizler de şahitlik ediyor musunuz?
Evet.
Evet.
Sözlü beyanlarımızdan sonra imzalarımıza geçiyoruz. Aldık, imzalarımızı attık. Ben de Medeni Kanun ve Belediye Başkanımız Sayın Bilal Soykan'ın verdiği yetkiyle sizleri karı koca ilan ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Atmış olduğumuz imzalarla sizler de evlilik hayatına adım atmış oldunuz. İnşallah çok mutlu, çok uzun bir evlilik hayatınız olsun. Her zaman iyi günde, kötü günde, hastalıkta, sağlıkta ama günleriniz hep güzel ve sağlıklı geçsin inşallah. Birbirinize yardımcı ve destek olacaksınız. Sevgi, saygı, hoşgörü, huzur dolu bir evlilik yaşamı diliyorum sizlere. Ve evlenme cüzdanımızı da yine bir ömür boyu mutlu mutlu muhafaza etmeniz temennimle gelin kızımıza takdim etmek istiyorum. Hayırlı uğurlu olsun.